Fesa 123 ERŞEN nasılsın kanka diyor.
Yeter lan yeter! Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
<coughs> Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte efsane bir Bed Wars'a kaldığımız yerden devam. Dünkü Bed Wars'u izlediniz mi? Ne güzeldi öyle ya. Başlığımız hazırdı. <laughs> Thumbnail'ımız hazırdı. Her şeyimiz hazırdı abi. Mükemmeldi ya. Vakka vakka söyle söyle şey yapıyorlardı, oyun oynuyorlardı. <laughs> Ben de direkt ben başlık yaptım vallahi. Direkt ben laps diye aldım, başlığa koydum. Aa. Ne oldu? Gelecek bizi kıracak şimdi ya. Of of. <laughs> Tek vuruş. <laughs> Çok iyi ya. Abi bunu da yapmazsın gerçekten. Bak şimdi o gelene kadar bizim buradan diamondlarımızı falan almamız lazım. Evet, yeşil de orayı kırdı. Mükemmel ya, harika, bir tek yeşil kaldı kırılmayan. Aa, 11 tane oldu, 12.yi de alayım ondan sonra da ulan herkes elendi, ne oldu? Şu an rahat rahat takılabiliriz merkeze gidip. Yes. O zaman merkezdekileri alalım. Fesa 123 ERŞEN nasılsın kanka diyor. Evet ne oldu? Evet ne oldu gel. Baba.
Yeter lan yeter!
Aşağı kendisi düştü. Kanka iyiyim kanka, iyiyim. Sen nasılsın kanka? Umarım iyisindir kanka. Bir saniye bum. Tutun artık. Sen ne yapıyorsun orada sabahtan beri? <laughs> Sen ne yapıyorsun orada sabahtan beri ya? Bizim koruma birimiz var şu anda. O kadar da sağlam değiliz. Oba şöyle bir tane daha. Abi bu oyun tarzına bayılıyorum ya. Kaldığımız yerden ikinci bölümle devam ediyoruz kardeşlerim. İyidir kanka ya, senden ne haber ya? <laughs> Çok iyi ya gerçekten. Felaket bir yol yaptım ama fazla yükseldiğim için belki de...
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
<coughs> Bu ne, ne oldu oğlum şimdi? İlk defa başıma geliyor böyle bir şey. Bunu kim lan bu? Sen blok mu koyuyorsun sen? Sen blok mu koyuyorsun sen? He? Sen blok mu koyuyorsun sen? Ama sen blok mu koyuyorsun sen? Hop şöyle bir atalım seni ya. Sen fazla hayatta kaldın. Gel kardeşim gel, yaklaş yaklaş. Yaklaş aman da aman. Bana mı geleceksin, beni mi uyacaksın sen? <laughs> Bana mı geleceksin? Allah Allah, enteresan. Benim bed oraydı, niye gitmediniz ki bana? Enteresan. Gelmiyorlar, gitmiyorlar. Bir de şuraya gerçek olsa olsa. Sabah onu bu yalınca. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? <laughs> Nereye gidiyorsun? Enteresan. Bu oyun çok enteresan olacak ya gerçekten. Bayağı değişik bir oyun yaşıyorum ben. Çok interesting bir oyun yaşıyorum arkadaşlar. Interesting bir oyun tecrübesi. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Adamın lagı var galiba ya. Çok az sekiyor çünkü de. O yüzden.
Şunu ben bir yiyeyim. Oh misler gibi oldu. Bak buradayım, gördün mü? 50 defa aynı kişiyi kestik ya. Yapacak bir şey yok abi. 50 defa üzerime o geldi çünkü. <laughs> Evet. Mükemmel. Aldık abi buradan her şeyi. Şuraya içeyim ben bu iksirleri. Ondan sonra dalayım abi. Oyunu fazla uzatmayalım değil mi? Oyunu bence fazla uzatmaya hiç gerek yok. Hop. Hop. Şöyle bir geldim. Selamun aleyküm. Şöyle bak geldik, tamam mı bak. Şuna ateş topunu bup diye vuruyorum. Sen bir havalanıyorsun. Sonra geliyorsun. Birazcık daha vuruyorum. Aşağı doğru gidiyorsun. Bu kadar. Nice. Devam. Üçüncü bölümle kaldığımız yerden devam ya. Rakipler gerçekten bugün çok komik. Aşırı komik. Über komik lan. Aa, yükseklik yetmez. <laughs> O da geliyor. Merhabalar. Nasılsınız sayın beyefendi? Şöyle bir vurayım size yandan. O fall damage'i aldıktan sonra hayatta kalacağınızı düşünüyor musunuz? <laughs> Ya bu high ground olaylarında birazcık yanlış strateji yapıyor olabilir misiniz? Bu high ground'larda birazcık yanlış strateji yapıyor olma ihtimaliniz çünkü çok yüksek de onu ben bir düşünün isterim. 4 tane diamond aldım, hemen keskinliğimi basarım, yan tarafa doğru giderim abi. Bir yan tarafa gidelim lütfen. Ondan sonra diğer taraflara doğru bakarız. Neredesin lan? Ha burada değil misin? Ha buradaymış. Lan bana ne vuruyor? Arkanda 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 adam var. Arkanda adam var. Arkanda adam var. Arkanda adam. <laughs> Takım bunlar galiba. Hey takım mısınız siz? Al bakayım. <laughs> İşte bu. Abi ne oynadık la orayı. Üf. Evet güle güle. Evet güle güle. Evet güle güle. Evet geldi bile. Lan hayır, ne yapıyorsun? <laughs> Heh, dondu. <laughs> Dondu. Abi bugün ne oluyor ya? Çok güzel bir gün. Çok eğlenceli bir gün. Bu bizim dördüncü partımız mı? Kaçıncı partımız? Beşinci partımız bilmiyorum ama efsane eğlendik. Bugün olabilecek tüm komik şeyler oldu. Atarlı rakip var. Rage'leyen rakip var. Cross team var. Her şey var abi ya. Ne oldu? Şöyle tutunabilir miyim? Aa tutunamadım. <laughs> Tutunamadım ama olsun. O gelecek şimdi, keseriz. Sonra setler metler bir şeyler yapar gideriz. Sen geldin beni kırdın. E peki ya sonra? Peki ya sonra ne oldu? <laughs> Çok güzel. Ondan sonra komşumuzu bitiririz diye düşünüyorum. Komşum da buradan gelecek şimdi. Ondan sonra kapışmalarımız falan tam gaz devam. Bak iyi izle. Base'ine veda mı ediyorsun kardeşim benim? Base'ine veda etme kardeşim. Tepeden de bir in artık.
Evet, keskinliğim var. Tepeden in ki şu keskinliği senden alabileyim. Rakipçim ne yapıyorsun? Ateş topu falan atmazsan daha rahat bir PvP yapacağımızı düşünüyorum. Daha güzel bir PvP ortamı olacağını düşünüyorum. Lütfen ateş topu atmayınız sayın beyefendi. Geldi reis. Geldi reis. Geldi reis. <laughs> Canım benim. Woo. Gel hadi VS'mize devam edelim. Üzülme. Üzülme. Devam et. Yılma, pes etme. Vur artık hadi. Helal. Tamamdır, fazla vurma da. Oho, mor ama diamondları aldı. Diamondları almayın ki ben alayım. <laughs> Bencil eşo. Diamondları almayacaksınız ki hemen ben alacağım. Ondan sonra geleceğim, koruma dörtleri olacağım, diyecekler ki sen nasıl böyle canın gitmiyor. Senin böyle canın nasıl gitmiyor? Senin canın şöyle mi, çok mu güçlü canın? Evet. Aa, maşallah. Bu neymiş ya? Bir ateş topuyla falan vurayım ben de. Şöyle bir rahat rahat keseyim ya. Bum. Oh be. O ne lan? Oha, yarım kalbim kaldı. Al bakayım. Sen şunu al. <laughs> Sen şunu al bakayım. Hop. Şunu da bir al. Şunu da bir al. Sabahtan beridir bet kıra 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 gidiyorum. Yeter artık. Karşılaştığım 10 oyuncunun 8'i makro çıkıyor yani bu arada. Yani karşılaştığımız 10 oyuncunun 8'i falan makro oluyor. Pek fazla böyle videolarda dillendirmiyorum. Ama şey yani oyun tarzı sıfır olan ve vuruş konusunda bayağı zayıf olan birinin bu şekilde oynayabilmesinin imkanı yok. Ha bak gelişe bak, gelişe gelişe. Ben buradan bir koruma 4 yapayım. Buradan böyle bir yapayım abi. Ne ara koruma 4 oldum ben ya yine? Ben gene ne ara koruma 4 oldum ya yine? Bu kaç, bu seviye kaçsın sen? Ya koruması o kadar yüksek değil, tamamdır. Bir ateş topu falan olsa daha iyi tatlı olurdu da. Maalesef ateş topu yok. Birazdan şimdi şey yapacağız. O neymiş? O neymiş kardeşim? Yavaş gel, yavaş gel. Sakin ol. Sakin olmalısın lütfen. Obsidyen var mı? Kebap abi, kebap. Kebap kebap. İşte bu kaç kilo olmuş? 12 kill 5 bed mi? Kaldığımız yerden devam ediyoruz sevgili dostlarım. Bu bizim kaçıncı partımız ya? Vallahi ben partlara gire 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 unuttum. 9. part diyorum, geçiyorum arkadaşlar. <laughs> Devam. Aman ben nasıl düştüm Erşen abi? Beni nasıl aşağı attın? Yükselme. Niye şeye kadar çıkıyorsun? Jüpiter'e kadar çıkıyorsun? Hypixel'de nasıl hayatta kaldığımızı sanıyorsunuz? Hypixel'de hayatta kalmak için bunu yapmak zorundasınız. Nice. Hop buradan devam. Hypixel'de daha beterleri var, haberiniz olsun. Şimdiden uyarayım yani. Bir tane şey var, item var Hypixel'de. Burada var mı bilmiyorum ama.
Kule koyuyorsun böyle. Adam mesela yükseliyor yükseliyor yükseliyor. Yukarı base yapıyor. Kuleyi koyuyor. Aşağı atlıyor. Zıplama iksirini falan kullanıyor. Çok değişik tipler var. <coughs> Öksürdüm pardon. Ben bir düştüm de arkadaşlar kendi base'ime dönmüş oldum. En azından böylesi daha iyi oldu bizim için. Midi topluyoruz. El alemin diamondlarını alıyoruz ve base'imize dönüyoruz. Şimdi chat geldik buraya hemen bir koruma 3. Hemen geldik buradan bir bu. Oha neler aldık ya yine. Yine neler aldık kardeşim. Yine bir abarttık. Yine bir abartı vallahi. Kardeşler geleyim şuradan ben bir mora dalayım. Sabahtan beridir kimseye daldığımız ettiğimiz yok. Son partımız çok güzeldi. Onun haricinde bir part daha böyle sağlam oynamak istiyorum ama. Baba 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 baba. Hop. Bak hele bak bak bak. Gelişe bak hele. Gelişe bak hele gelişe. Gelişe bak. Cici diyor. Eyvallah kardeşim cici. Canerim. Güzel vesile bak. Böyle centilmen olun ya. Gördünüz mü? Bak böyle centilmen olun işte. Böyle kanka manka. Hayırdır. <laughs> Bir gelsin o. Sarı nerede? Dur sarı dur dur. Dur sarı dur. Orada diyor. Mavi bırakıyorum seni kardeşim. Sarıyı bitireceğim. Mavi kardeşim sen bir dur. Benim yerimi ispiyonladın he. Ben böyle şeyleri hiç sevmem kanka. Ben böyle şeyleri asla sevmem kanka. Hiç sevmem ben böyle şeyleri. Geliyorum sana geliyorum direktman. Oyundan çıkmış. İşte bu. Ben bugün tam bir star değil miyim? Oha. Ben bugün tam bir star değil miyim ya? Nereye gidiyorsun? İki ekmek bir süt aldın mı? Ne yapıyorsun sen? Bir dakika dur. Nereye gidiyorsun? <laughs> Nereye gidiyorsun? Çok güzeldi. Video bitsin artık ya. 55 partner oynuyorum ya. Yeter ya. Hadi görüşürüz. Bay bay.